I'm wasting all my time thinking of the things we could do. You gave me one more sign. I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through. Ooh, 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 a way to break through.
Şimdi saçımı düzleştireceğim arkadaşlar. Şöyle. Aynı zamanda başka bir video daha çekiyorum şu anda. Saç videosunu. Saçlarımı nasıl uzattığımla alakalı sorular geliyordu. Artık onu çekmek istedim. Saçım benim zaten düz ama yine de böyle hani o şu kabaran yerleri falan oluyor uçlarımızda. Onlar için yine de düzleştiriyorum. Saçımı düzleştirdim. Şöyle tekrar üzerinden bir tarıyorum ben. Daha da böyle pürüzsüz dursun diye. Evet, şimdi saç videosunun da kapanışını yaptım. Zaten benzer kıyafetler olduğu için anlarsınız. Şöyle saçlarımı da tekrardan şekillendireyim birazcık daha. Evet. Güzel oldular. Şimdi giyinip hazırlanayım. Sonra zaten dışarı çıkacağız. Bir de şu beyaz çantamı takacağım arkadaşlar ama en son bu turuncu çantamı takmıştım. İçindekileri şimdi beyaz çantama aktaracağım. İstanbul kart. Metroya bineceğim ama tabii uçmadan gidebilirsem dışarıda aşırı derecede bir yağmur var. Maske alalım. Anahtarlık ve şu gloss'u her zaman yanıma alıyorum. Yemek yedikten sonra veya işte bir şey içtikten sonra fotoğraf çekilirsem eğer ki taze olsun diye.
Şemsiyemi aldım yine. Bayağı yağmurlu gösteriyor ama bakalım. Artık bunu giymek istemiyorum ya. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Eve geldim şu anda, dışarıdayken hiç açamadım. Makyajımı temizleyeceğim. Sonra edit yapmam gerekiyor. Lenslerimi çıkartayım önce. Sohbet muhabbetten kamerayı tamamen unutmuşum. Hiç aklıma gelmediği için de maalesef ki açamadım. Sonra Mert aldı. Bir sürpriz yaparak. O yüzden de böyle yoldayken de şey yapamadım. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Sonra edit yapacağım. Büyük ihtimalle bu vlog yine 1-2 günü kapsayan günlük bir vlog olacak. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün markete gittim, geldim. Şimdi hem onları yerleştirecektim. Hazırda mutfağa giriyorken yine sizlere yanında götürmek istedim. Şimdi mutfağa gidelim. Birlikte hem menümüzü yapmış olalım hem de iftara ne kadar kaldı? Yine bayağı var ama yine de birlikte hazırlanmış olacağız. Şimdi mutfağa geçiyorum. Evet, markete gitmiştim arkadaşlar. Ne aldığımı göstereyim. Bir tane yayla çorbası aldım. En sevdiğim çorba. Sonra şu kesik uçlu makarnadan aldım. Yeşil ve kırmızı biber aldım. Şöyle, çünkü sotede kullanacağım. Domates aldım. Kola. Amerikan salatası. Ve kendime şu jelibondan aldım. En sevdiğim böğürtlenli. Bu şekilde yani gerçekten şu kadarcık şey bile kaç para tutuyor artık, inanamıyorum ya. Şimdi ilk olarak bu arada menümüzde söyleyeyim. Güveçte tavuk sote yapıyorum arkadaşlar. O en sevdiğim makarnayla da böyle kremalı soslu bir makarna yapacağım. Bugün pilav yapmak istemedi canım. O yüzden makarna yapacağım sotenin yanına. Amerikan salatasını yapacağım ortaya. Annemin vermiş olduğu sarma ve börekler var. Onları da yine ortaya yapacağım.
Başka bir şey yapacak mıyım? Yapmayacağım. Bu kadar menümüz bugün. Soteyi Reels olarak Instagram'da bir ara paylaşmıştım. O zaman da bayağı beğenilmişti. Şimdi de YouTube'a çekmek istedim bunu. Güzel oluyor gerçekten. Deneyebilirsiniz. Denerseniz de beni etiketlemeyi unutmayın lütfen. Çok güzel oluyor. Güzel bir tarif. Böyle soslu, eğer baharatı, sosu, işte domates salçasını falan seviyorsanız eğer ki gerçekten güzel oluyor. Özellikle güveçte yapıldığında böyle daha biraz daha fırında pişip özellikle kaşar eklediğinizde üzerine çok güzel oluyor. Şimdi ben böyle yavaş yavaş hazırlayacağım tüm malzemeleri. Daha vardı galiba birazcık daha. Yani tüm malzemeleri hazırlayıp o şekilde yapmayı daha çok seviyorum menülerde. O yüzden şimdi hepsinin tüm malzemelerini hazırlayacağım. Birlikte hazırlayacağız yani. Sizlere de detaylı olarak yine gösteririm. Patlıcan musakka gibi. O şekilde menümüzü yapalım. Kapya biberlerden kırmızıdan bir tane, yeşil olandan da iki tane kullanıyorum arkadaşlar. 2 tane domates kullanıyorum. Ve şöyle göğüs. Tavuk sote için de yine Tefal'in şu tavasını kullanacağım arkadaşlar. Çünkü içi yine geniş olduğu için bu bayağı rahat oluyor. Tavuklar iyice pişmeden diğer malzemeleri atmıyorum arkadaşlar. İyice tavuklar, yani rengi dönüyor ama içerisinde çok iyi pişmesi gerekiyor. Çünkü baharatları falan da en son atıyorum ben. Böyle bayağı bir pişiriyorum yani tavukları o yüzden. Şimdi biberlerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunları da karıştırıyorum. Evet, şimdi baharatlarımı atıyorum. Şu tatlı minik baharat takımından çok memnunum bu arada. Üzerine böyle etiketli geliyor. Göstermişim bunu daha önce sizlere. Çok işime yaradı. Böyle bayağı da elimin altında hani rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Neyse, ilk olarak karabiber atacağım. Bayağı bir atıyorum karabiber. Pul biber, kekik, toz biber. Şimdi tuz da atacağız. Tuz için de şu mantar kapaklı olan tuzum hep elimin ayağımın altında. Bolca tuz atıyorsunuz.
Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum arkadaşlar. Hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Şu anda hava o kadar güzel ki şunu kapatayım. Çok ışık geliyor oradan. Böyle insanın dışarı çıkası geliyor şu anda ama neyse yemeğe devam ediyorum arkadaşlar. Makarnamızın suyu kaynadı. Şimdi birazcık tuz atalım. Ve şu kesik uçlu makarnadan yapacağım. Kremalı en güzel bunda oluyor. O yüzden bunu da yapacağım. Şimdi bu akşamlık ve belki sahur gibi gece de yeriz. O yüzden biraz yarım paket kullanalım. Makarnada genelde iki krema kullanıyorum. Şöyle kremalarımı da çıkardım. Mert bol kremalı seviyor. Kremalı yaptığım zaman ona böyle iki tane falan koyuyorum. Ben de seviyorum gerçi kremalı ama ben genelde yaptığımda tekli bir taneli yapıyordum. O geçen hani iki tane mi yapsak acaba dedi. Güzel de oldu gerçekten. Kremaya böyle bazen baharat falan da <laughs> atıyoruz. Kekik falan attık geçen gün. Çok güzel oldu. Kremaya böyle güzel bir aroma kattı. O yüzden sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor gerçekten. Şimdi makarnam olacak. Diğerleri için biraz daha yine zaman var hani iftara. Börek ve sarmaları, Amerikan salatasını falan hazırlayacağım. O şekilde şu anda makarnamızın kaynamasını bekliyoruz. Şimdi tavuklarımızı arkadaşlar şu güveçlere koyacağım. 2 tane. Eğer ki artarsa tavada bırakacağım ki tekrar ısıtabilelim. Çünkü üzerine kaşar yapınca tekrardan ısıtınca biraz tadı şey oluyor yani. O yüzden güveçte fazla gelirse. Gerçi 2 tane yeter herhalde ya. Tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bol soslu. Şimdi böyle hepsini koydum. Sosunda da böyle geri kalanları yani çok fazla koymanıza gerek yok. Zaten üzerine kaşar gelecek ama böyle bir tık sosundan da böyle üzerine gezdirebilirsiniz. Fırınımızı 180 derecelik sıcaklıkta şu anda açtım. Kamera da var, dikkat et.
Selamlar.
Su güzel.
Yeter mi bu kadar?
Bilmem, bana yeter, sana yeter mi?
Yeter.
Sen ne yiyeceksin?
Mikrodalgayı da göstereyim. Bizim kullandığımız Avox markası. Hemen takalım. 2 yeter sarma için. Hemen ısınıyor mis. Evet, bol yağlı yapabilirsin aşkım.
Hı?
2 tane mi krema kullanacaksın? Dedim ki videoda.
Hı hı.
Mert dedim çok kremalı seviyor dedim. 2 tane mi açayım şefim?
İki tane aç şefim.
Kekik de dökelim mi?
Kesik çayır biçilir mi?
Kekik.
Sana söyle. İçilir mi? Anonim şarkı. Buna telif koyamazlar.
Hayır, o yüzden bakmadım, kekik dökeceğim.
Ha.
Hadi daha diye.
<laughs> Dök.
Değil mi? Şu servis şeylerinden aldım. Of, bakın bakın bakın.
Tövbe estağfurullah.
Ne? Aşkım bunu ben... Ama gerçi iftardan önce de yayınlıyorum bazen. Ama yapacak bir şey yok. O zaman da menüyü nasıl göstereceğim?
Şey yaz, iftardan önce izlemeyiniz.
İzlesinler ki fikir de olsun aşkım. Bülent börek. <laughs>
Sponsor alıyormuşuz.
Ay, Bülent börek.
Lezzeti hala Bülent Börek.
Bülent börek.
Lezzeti hala Bülent Börek.
Ay, ne yapıyorsun?
Lezzeti hala.
Kadına da şiddet ay.
<laughs> Lezzeti hala.
Bu tabak benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi oldu bakın. Hem börek hem de... O bakışın ne?
<laughs>
O bakışın ne? Böyle bakıyor. Iy. Niye öyle baktın? Gördüm kameradan nasıl baktığını.
Tabağa aşık davranıyorsun.
Evet bak sarma ve börek. Ay çok koklamak olmaz, oruçluyum. Dökme artık. Hayır yeter aşkım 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 aşkım. Aa, aa.
Ya bir git ya.
Aşkım çok oluyor o zaman da tadı. Kremanın tadı gelmiyor.
Ya sen mutfağa açken girmesen mi?
Seninle iftardan yarım saat önce tartışmak istiyorum.
Yeter be, yeter ya.
Bana bak.
Açken sen sen değilsin.
Abart Feriha. Kaçıcım. Kaçıcım cici kuş. <laughs> Özür dilerim.
Ayağım.
Arkadaşlar Mert'in ayağını haşat ettim.
Ayağım.
Arkadaşlar selam, yemekten sonra aşırı derecede bir ağırlık çöktü. Bayağı yedik. Aslında birazcık da kaldı ama onları da artık sahur niyetine yiyebiliriz. Gerçekten aşırı koymuşum. Yani açken fazla fazla koyuyoruz ama sonrasında kalıyor. Şimdi bu videoların editini yapmaya başlayacağım. Şu anda Survivor açık. Islak kek yaparım falan diyordum ya, şu anda hani buraya kadar doluyum gerçekten. O yüzden hiç canım istemiyor. Böyle çayın yanında cips falan abur cubur büyük ihtimalle yerim. Zaten çok fazla işim var. O yüzden de tatlıyı başka bir vlog saklayabilirim. Bu arada yarın saçlarımı boyatıyorum. Çok heyecanlıyım. Zaten diplerimin çok uzadığını saç videosunda söylemiştim. Çok heyecanlıyım tekrardan. Çünkü haftaya da bir çekimimiz var. Düğünümüz varla video çekimimiz var. Onu da zaten vlogluyor olacağım. Yazın yapmış olduğumuz fotoğraf çekiminde vloglayamamışım. Çünkü o zaman kameram <laughs> falan yoktu. Tabii ki YouTube'da birkaç videom vardı çok önceden attığım ama hani telefonlarda zor oluyor gerçekten. O yüzden de şimdi böyle güzel içerikler var aklımda. Dediğim gibi işte saç vlogu da çekebilirim büyük ihtimalle. Yarın giderken eğer yanında sizi götürebilirsem çekmeyi planlıyorum. Şöyle dışarıda mesela çekememe sebebim şu arkadaşlar. Ben hani bazen utanıyorum insanlar var diye. Evet. Ama bir de mesela kamerada çıkıp rahatsız olabilecek insanlar da var. Yani diyelim ki oradan gözüktü. Hani bana şey demesini istemiyorum. <laughs> Bir kere markette mesela şeydi, çekiyordum ben. Hani izin aldınız mı çekiyorsunuz falan diye kasiyer bana şey yapmıştı. O zamandan mı kaldı artık bilmiyorum. Hani o çekinceyle çok fazla böyle dışarıda hani şey yapamıyorum. Çok nadiren böyle hani eğer kendi özel alanımız varsa, örneğin kahvaltı vlogunda hani köşede oturmuştuk falan. Kimse gözükmeyecekse, kimse rahatsız olmayacaksa o yüzden şey yapabiliyorum, dışarı çekebiliyorum. Yarın da çekmeye çalışacağım. Yine sabahtan açmaya çalışacağım. Giderken falan da çekmeye çalışırım. Zaten karşıda gideceğim yer. Umarım yine güzel olur. Yine yoğun bir sarı yaptıracağım. Şu anda zaten bayağı aktı sarılarım. Yani artık tamam sarı ama çok istediğim şu anda o canlı sarısı tabii ki kalmıyor belli bir aydan sonra. Şimdi hazır çekim varken de dedim ki gidelim yaptırayım ve güzel böyle çekimde güzel güzel uzun uzun güzel dursun diye şu anda gidip boyatacağım tekrardan. Bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Video fikirleriniz olursa da videonun aşağısına yazabilirsiniz yorum olarak. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.